Ece laboratuvarda bir deney yapmaktadır. Deneyde kullandığı bütün laboratuvar malzemeleri aşağıdaki görselde bulunmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi Ece'nin bu deneyde kullandığı laboratuvar malzemelerinden değildir? Cam balon, şu görseldeki malzeme cam balondur. Dolayısıyla bu var. Deney tüpü, şu görseldeki dört malzeme cam malzeme, bunlar deney tüpüdür. İspirto ocağı, şurada görülen ısıtmak için kullanılan malzeme ispirto ocağıdır. Şuradaki malzeme, cam malzeme Erlenmeyer'dir. Buradaki malzeme de beherdir ya da beher glass'tır. Dolayısıyla burada mezür yoktur. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Üzerinde bu uyarı işareti bulunan kimyasal madde ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada bir el var ve deney tüpünden damla damla bir şey damlıyor ve el burada aşınıyor. Aynı zamanda yüzey var, yine aşınıyor. Demek ki bu deney tüpün içerisinde kuvvetli asit, kuvvetli baz gibi maddeler var ve yüzeyi, işte cildimizi aşındırmış. Dolayısıyla bu madde, bu uyarı işareti aşındırıcı, aşındırıcı, bir diğer ismiyle korozif maddeler için kullanılır. Dolayısıyla aşındırıcıdır ve tahriş edicidir, doğru. Buharı solunabilir diyor ancak bu yanlış çünkü bu maddelerin buharı da tehlikeli olabilir. Dolayısıyla solunmaması gerekir. Atıkları lavaboya dökülmemelidir ifadesi doğrudur çünkü atıkları bunların lavaboya döküldüğü zaman bu çevreye de zarar verebilir. Atıkları atık toplama şişelerinde toplanıp işte belediye ekiplerine verilip imha edilmelidir. Dolayısıyla burada bir ve üç doğrudur. Cevap da D şıkkıdır. Bir deney için hazırlanmış yukarıdaki düzenekte aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi yoktur? Buradaki şu laboratuvar malzemesi Erlenmeyer'dir. Şuradaki laboratuvar malzemesi termometredir, sıcaklığı ölçmek için kullanılır. Buradaki cam malzeme ise cam balondur. Cam balon. Burada da Bunsenbeki ısıtıcı kullanılmıştır. Burada pipet yoktur. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Tarihteki en eski kodlanmış tehlikeli madde sembolü olan kuru kafa ve çapraz kemikleri içeren ve bazı kimyasalların üzerinde bulunan piktogramın adı aşağıdakilerden hangisidir? İşte çapraz kemikler var. Üzerinde de işte kuru kafa var. Bu uyarı işareti zehirli anlamına gelir. Zehirlinin bir diğer ismi de toksiktir. Dolayısıyla cevap bu durumda B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi yakıcı, oksitleyici maddeler sınıfını gösteren temel uyarı işaretidir? Eğer alevler var ve alevlerin altında O varsa bu yakıcı madde yani oksitleyici madde anlamına gelir. Bir madde oksijen ile tepkimeye girer. O bir maddenin oksijen ile tepkimeye girmesi yanma tepkimesidir. Dolayısıyla oksijen yakıcı bir maddedir. Oksijenin sembolü olan O ile de alevleri eşleştirerek düşünebiliriz.
B şıkkındaki temel uyarı işareti zehirli maddeyi ifade eder. C şıkkı yanıcı maddeyi ifade eder. Bu yakıcıydı. C yanıcı. D patlayıcı. E de radyoaktif maddedir. Bir öğrenci laboratuvarda deney yaparken kimyasal maddede, kimyasal madde şişesini elinden düşürmüş ve kimyasal madde üzerine sıçramıştır. Bu durumda yukarıda verilenlerden hangilerini yapmak doğru bir davranıştır? Kimyasal madde dökülen yer bol suyla yıkanmalıdır. Bu doğru bir davranıştır. Kimyasal seyreltilerek etkisi azaltılır. Dökülen maddenin ne olduğu koklanarak belirlenmelidir diyor. Ancak bu yanlıştır. Koklayarak belirlerken kokladığımız duyu organımıza, burnumuza zarar verebiliriz. Solunum yollarımıza da zarar verebiliriz. Bu uygun bir davranış değildir. Başka öğrenciler varsa hemen laboratuvardan çıkartılmalıdır. Bu da yine alınabilecek bir önlem anlamında doğrudur. Dolayısıyla ki öğrencinin de bu üzerine madde dökmüş öğrencinin daha rahat hava alabilmesi için de yine bunu sağlanması iyi olacaktır. Dolayısıyla bir ve üç burada doğru. Cevap C şıkkıdır. Laboratuvarda kullanılan bir kimyasal madde şişesinin üzerinde bulunan bu sembolün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Böyle bir ünlem işareti varsa bu tahriş edici madde anlamına gelir. Tahriş edici maddedir. Örneğin çamaşır suyu, etil alkol gibi maddelerde bu uyarı işareti bulunur. Öldürücüdür, öldürücü değildir. Suları kirletici etkisi vardır, zehirlenme tehlikesi vardır, oksitleyicidir. Burada en doğru olan tahriş edicidir ifadesi olacaktır. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Kimya laboratuvarında bulunan laboratuvar malzemeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Büret, asit baz titrasyonlarında kullanılan altı musluklu, derecelendirilmiş boru şeklindeki cam malzemedir. Doğru. Mezür, dibi düz koni biçimli malzemedir. Çözelti hazırlamak ve çözeltiyi saklamak için kullanılır. Yanlıştır. Mezür çözelti hazırlamak ve saklamak için kullanılmaz. Sadece sıvıların hacmini ölçmek için kullanılır. Dolayısıyla iki yanlış. Ayırma hunisi sıvı sıvı homojen karışımların kontrollü olarak ayrılmasını sağlayan cam malzemedir. Yanlış. Evet doğru, sıvı sıvı karışımları ayırmak için kullanılıyor ama homojen değil. Sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmak için ayırma hunisi kullanılır. Sıvı sıvı homojen karışımlar ayrımsal damıtma düzeneğiyle ayrılır. Dolayısıyla burada yalnız bir doğrudur. Cevap da A şıkkıdır. Kimyasal maddelerin bulundukları kapların üzerinde o maddenin tehlike özelliğini gösteren güvenlik işaretleri bulunmaktadır. Bu işaretlerden üç tanesi aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Birincide verilen görsel aşındırıcı maddeyi ifade eder. Aşındırıcı bir diğer ismiyle koroziftir. İkincideki görsel ise zehirli, bir diğer ismi de toksiktir. Üçüncüsü ise çevreye zararlı maddeyi ifade eder.
Bir sembolünü içeren kimyasallar ısı, sıcaklık ve benzeri etkilerle gaz oluşturup patlayabilir diyor. Ancak bir patlayıcı maddeyi ifade etmiyor. Aşındırıcı maddeyi ifade ediyor. Patlayıcıda daha farklı bir patlamayı ifade eden görsel kullanılır. üç sembolü kimyasalların bulunduğu kapların tümünün üzerinde bulunur. Genellikle bulunur çünkü kimyasallar çevreye zarar verir. Dolayısıyla bu uygundur. iki sembolünü içeren kimyasallar insan sağlığı üzerinde akut ya da kronik hasarlara ya da ölüme neden olan maddelerdir. Doğru, bunlar zehirli maddelerdir. Dolayısıyla iki ve üç doğru, burada cevap D şıkkıdır.